La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bizler tüm dünyadaki düzenli ve tedbirli çocukların düzgün, bakımlı ve temiz dişlerinin temsilcileriyiz. Ben düzgün, ben bakımlı.
Ben de temiz.
Bol bol süt içer, sebze meyve yeriz.
Bizlerse dünyadaki düzensiz ve dağınık çocukların bakımsız ve korunamamış dişlerini temsil ediyoruz. Ben çürük. Ben kırık. Ben de hasta. Bol bol yeriz. Çikolata, şeker, pasta.
Ben bakımlı. Sizlere bir dişin yapısını kendi üzerimde tanıtmaya çalışacağım. Görebildiğiniz beyaz kısım benim mine tabakamdır. Fil dişi, diş özü ve sement. Ben temiz. Neden bu kadar temiz ve lekesiz olduğumu anlatayım. Sahibim bana zarar verecek sert cisimler kırmaz. Çok soğuk ve çok sıcak şeyleri yemez ve içmez. Bol bol süt içip meyve sebze yiyerek beni besler. Her yemekten sonra beni fırçalar, ağzımı bol suyla çalkalar. Altı ayda bir muayene ettirir. Onun için bu kadar sağlıklıyız.
Ben kırık. Bir gün sahibim benimle fındık kırarken ay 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 midemi çatlattı. Ay, benim hastalığım da böyle başladı. Ay, ay, aman, of, of. Ay. Ama bu sefer ben de ona işkence yapacağım. Öyle sızlatacağım ki onu ağlatacağım.
Sen de dişlerini koruyup bakımına dikkat etseydin, şimdi bu ağrıları çekmezdin. Bol bol meyve sebze yiyerek süt içmelisin. Eğer çikolata, pasta yersen hemen dişlerini fırçalamalısın.
Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.